Hoş geldiniz dostlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet. Günümüzden yaklaşık yirmi yıl önce, yani ben on dört yaşındaydım. O zamanlar farklı bir internet kafe kültürü vardı. Hani şu ankiyle hiç alakası yoktu. Örnek veriyorum. Koca koca adamlar, sakallar böyle, Ultima Online diye bir oyun oynuyorlardı. Online oynadığınız bir oyun. Kendi aralarında ticaret yapıyorlardı. Böyle farklı bir atmosferi vardı. Diğer yandan başka birisi Half-Life oynuyordu. Daha sonra Quake, bilenler bilirler. Öyle geldi gitti. Commandos, çok severim. Daha sonra iki bin yılında Red Alert iki geldi. Bakın bir demiyorum. bir, bin dokuz yüz doksan altıda çıkmıştı zaten. Red Alert iki geldiği zaman insanların strateji oyunlarına olan bakışı tamamen değişti. Tamam, Age of Empires bize çok şey katmıştı ama Red Alert iki gerçekten kendini aşmış bir oyundu. Şu anda karşınızda görmüş olduğunuz yapım Command and Conquer Red Alert serisi Tiberian, yani Command Conquer bin dokuz yüz doksan beşten iki bin ona kadar olan tüm expansionları içeriyor. Aynı zamanda bin dokuz yüz doksan altıda çıkan Red Alert'ın, e, expansionlarını da içeriyor. Merak etmeyin. Oyun içerisinde gerçek zamanlı eski grafiklere de dönebiliyorsunuz. Onu da göstereceğim size. Lafı fazla uzatmayayım. Graphics bölümünden şu anda benim monitörüm dört K destekliyor ve dört K açtım oyunu. Herhangi bir ekstra grafik ayarı yok. Bu arada daha önceden orijinal seride olmayan, yayınlanmamış soundtrackler de var. Bilginiz olsun. Hemen New Games diyoruz. New Game. Benim kimi seçeceğimi biliyorsunuz. Sovyetler. Evet. Şimdi
You stop playing with that thing.
Einstein diyor ki ben diyor tarihte geçmişe gideceğim diyor.
I've just got to adjust this.
Adolf'u mıhlayacağım diyor.
Give me the sequence calculations.
Adolf'u ortadan kaldırıyor ve savaşın tüm seyri değişiyor. Red Alert evreni de bu şekilde başlamış oluyor.
They're already done.
Yani Einstein yerine bu sefer Stalin Avrupa'yı ele geçiriyor. İşte Amerika ile Sovyetler arasında bir savaşı konu alıyor Red Alert bir.
I wonder if it will be raining.
Stand by.
Adam neyi düşünüyor? Zamanda yolculuk yapıyor, yağmur yağacak mı diye merak ediyor arkadaş.
Aha. bin dokuz yüz yirmi dört. Adolf'e bak.
Herr Hitler.
Ja, was ist los? Ich habe keine Zeit, hier rumzustehen.
Ja, ich verstehe.
Aha. İndirdi abi Hitler'i. Ich will.
Did you find him?
Hitler is out of the way.
Aynen. İşte artık Hitler yok abi.
Congratulations, Professor. With Hitler removed,
Hitler'in çıkmasıyla her şey değişecek diyecekti adam.
Time will tell.
Einstein de diyor ki zaman bunu söyleyecek.
Sooner or later,
Er ya da geç.
time will tell.
Abi ne özlemişim şu müziği ya. Abi çok iyi ya. People Revel. <laughs> Stalin'e bak.
Gradenko. How long did it take the gas to work?
Is it safe to speak?
Bu gaz salınmış.
Of course.
Hani konuşmak güvenli mi diyor adam da.
Go on.
Hani bu gaz olayı nasıl?
The kill time depends upon the weight of the subject.
Yani şeyim e, çocuklar on beş seconds'ta gidiyormuş abi.
Uh, the children were terminated in less than fifteen seconds, and the adults took longer, eighteen to forty-two seconds.
Yetişkinler de on sekiz ve kırk iki.
No survivors.
None, Comrade Stalin.
Hiç kimse hayatta kalmamış.
The total dead?
Toplam ölüm sayısı.
Approximately eight hundred forty.
My intelligence said there were eight hundred seventy-seven people in the village.
<laughs> Bununki de daha fazla olduğunu söylüyormuş.
How do you account for this discrepancy?
Inaccurate intelligence?
Enough.
Begin full production of the gas.
Oo.
Already underway, Comrade Stalin.
Gazı bunlar şey yapmış abi. Artık adam gaz salıyor. Bu kadın da büyük ihtimal bilim kanadında. Hani bizim gazımız daha fazla insan öldürdü gibisinden iddialaşıyor karşıdakinden.
Meet our newest officer.
Yeni memurumuzu söylüyor işte, bizden bahsediyor.
According to this profile, you should prove useful.
Yani böyle profiline bakınca kullanışlı olacaksın.
I would like to see that profile.
Give the lieutenant something important to do.
Yani bu teğmene önemli bir şeyler var işte. Boş boş konuşma diyor.
That is all, Gradenko.
Hepsi bu kadar. Gradenko.
Forgive me, Comrade Stalin, but there is something else.
Başka bir şey daha varmış.
Outside Torun, we have met with guerrilla resistance.
Gerillaların direnişinden karşılaşmışlar.
They have blocked the roads into town here and here.
Kasabanın bu tarafı bu tarafını kapatmışlar.
They are enemies of the people.
Düşmanın insanları.
Destroy the town and kill everyone in it.
Köyü yok edin diyor. Artık içinde kim varsa diyor.
Come, my dear.
Ne olursa olsun diyor, ortadan kaldırın diyor.
I have an assignment which requires your special skills.
Düşmana yardım eden ondandır diyor Stalin. Bu yüzden çoluk, çocuk, kadın, erkek, ihtiyar hepsini yok edin.
Let's see how you handle this.
Bakalım bunu nasıl halledeceksin?
Go at once to Torun.
Tor- <laughs> toruna git.
Destroy everything and everyone. No prisoners, no survivors.
Mahkum almak yok. Hayatta kimseyi bırakma diyor abiciğim.
That is all.
Ben bir defol git diyor. <laughs>
Reinforcements have arrived.
Aha. Evet, şimdi neyimiz var? Havaalanı. Radarımız var. Power plantlerimiz var.
Yes, sir.
Bir tane de rifle infantry var. Dalga mı geçiyorsun? Uçakları kullanalım.
Awaiting orders. Acknowledged.
Reinforcements have arrived.
Bu arada eski grafikleri şu şekilde dönebiliyoruz. Space tuşuna basıyorsunuz. Bakın görüntü ne kadar değişiyor. Hani isteyen bu şekilde de oynayabilir.
Unit lost.
Gayet normal.
Yes, sir.
Hatta aksiyona bakalım biraz.
Acknowledged.
Eski grafiklerle. Gayet hoş.
Reporting.
Şu anda eski grafiklerle oynuyorum.
Affirmative. Course. Affirmative.
Unit lost.
Şu anda yeni grafikler.
Unit lost.
Zaten herkesi kaybettim. Uçaklarımız var ya.
Vehicle reporting. Acknowledged. Waiting order. Affirmative.
Bu ne lan, Spider-Man gibi?
Reinforcements have arrived.
<laughs> Bu ne lan harbiden Spider-Man gibi?
Awaiting orders. Agreed.
Bombacıymış.
Reporting. Agreed. Acknowledged.
İyi. Numara verme var, tamam, güzel.
At once. Yes, sir. Very well. Yes, sir.
<laughs>
Agreed.
Yardım gelecek şimdi bize.
Very well.
Şunu da yok edelim.
Yes, sir. Affirmative. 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 Affirmative.
Uzak uzak uzak.
Reporting. Acknowledged. Yes, sir.
Kaçı kaçtı.
Affirmative.
<laughs> Dur dur.
Yes, sir. Ready and waiting. Vehicle reporting. Vehicle reporting. Acknowledged.
Şöyle siz ikiniz de gelin abi. Ben şimdi ne yapacağınızı buldum.
Affirmative. Acknowledged. Acknowledged.
Bakın şimdi ne olacak.
Reinforcements have arrived.
Reporting. Yes, sir. Reporting. Affirmative. At once.
Bombacılar bayağı işe yarıyor.
Affirmative.
Varilleri patlatalım.
At once. Very well.
Unit lost.
Oo.
Reinforcements have arrived.
<laughs> İntihar etti.
Unit lost.
At once. Affirmative. Affirmative.
Varillere saldırın direkt.
Mission accomplished.
Hı. Savaş işte. Kimsenin gözünün yaşına bakmıyor. Dünyayı insanlar bu hale getiriyor. Bonus açtık bir tane.
Tabii bu videolar dört K değil.
Congratulations on earning this assignment, Commander. I am Captain Georgy Kukov, Chief of Field Operations for this region. Beyond this river lies Germany. Tomorrow our attack begins.
Bu bölgede tamamen Almanlar uzanıyor diyor.
For today, you have guard duty.
O bölgenin o kısmında. Yarın atağa başlayacağız. Senin görevin burada korumak. Bu bölgeyi korumak sana ait.
See to it that nothing happens to the base or to the command center.
Yani bu ana center'a hiçbir şey olmadığına emin ol. Burası sana emanet kardeş diyor.
The Allies have been moving closer and closer to our position. Watch out for sneak attacks. If conflict erupts, you have permission to take the fight to them.
He, yok bir de savaşmayacaktık.
See you in Berlin.
Evet, neyimiz varmış şimdi bizim? Forward Command Post. Bir dakika, bu neymiş? Power Plant.
Unit lost.
Yavrum saldırsanıza.
Unit lost.
Acknowledged. Very well.
Unit lost.
Very well.
Şu anda neyimiz var onlara bakıyorum. Rafinerimiz yokmuş mesela. Bir tane rafineri yapalım.
Building.
Awaiting orders.
Unable to comply. Building in progress.
Awaiting orders. At once. Affirmative. At once. Agreed.
Abi köprü direkt yok oluyor ya.
Yes, sir. Ready and waiting. At once.
Construction complete.
Agreed. At once.
Our base is under attack.
Köpek halletti. Rafineriyi şuraya yapalım.
New construction options.
<laughs> Ha. Bu da burası dolarsa buraya indiriyor abi. Rafineri ağzına kadar bakın şu alt kısımda ibre var. Sonra eğer bunu yaparsak depo niyetine kullanıyorlar. Tel fence'lerimiz zaten burada. Gördüğünüz gibi.
Building.
Barracks yapalım. Asker çıkarmak için.
Construction complete. New construction options. Low power.
Low power mı? Yapalım bir tane.
Building. Construction complete.
Bakalım eski grafiklerde nasıl oluyormuş. Gayet hoş. <clears throat> Şimdi enerji seviyemiz gayet kritik görünüyor.
Awaiting orders.
Buradan köpek çıkartıyoruz bu kulübeden. Aslında köpek mi yapsak bir yandan da ama ben bir power plant daha yapacağım.
Building.
Bir arada şey de basayım.
Training.
Grenadiers'lar çok önemli.
Construction complete. Unit ready. Training.
Hatta yap gitsin ya.
Unit ready.
Amaç bu zaten.
Unit ready. Training. Unit ready. Training. Unit ready. Training. Building. Unit ready. Training. Construction complete. New construction options.
Köpekleri de şeye göndeririz.
Unit ready.
Buradan köprü yıkıldı.
Training.
Buradan gelemezler zaten.
Unit ready. Training. Unit ready. Training. Unit ready. Training. Unit ready. Training. Unit ready.
İki tane de uçak yapalım.
Building.
Ne olur ne olmaz.
Training. Unit ready.
Acknowledged. Reporting.
Unit ready.
Agreed.
Building.
Acknowledged. Affirmative.
Yemin ediyorum
Unit ready.
At once.
noob gibi oynuyorum şu anda.
Very well.
Noob'lar böyle yapıyor ya.
Very well.
<laughs> Bir ton askerle şey yapıyorlar.
Very well. Very well. Agreed. Very well. At once. Affirmative. Affirmative.
Müziğe baksana, tam gaza getiriyor.
Affirmative.
Aha.
Very well.
Toplayıcıya bak nasıl topluyor. Nasıl
Very well.
Unit lost.
Affirmative.
Oğlum canına mı susadın lan?
Yes, sir. Of course. Affirmative. At once. Of course.
Unit lost.
Very well. Affirmative. Of course. At once. At once. Affirmative. At once.
O kadar çok asker yaptım ki şeye gerek kalmadı.
Affirmative.
Unit lost.
Acknowledged. Affirmative. At once. Very well.
<laughs> Vallahi noob gibi oynuyorum ya.
Unit lost.
Very well.
Unit lost.
Affirmative. Yes, sir.
Bayağı da asker kaybettik ha.
Yes, sir. At once. Reporting. Very well. Affirmative. At once. Yes, affirmative.
Oha.
Very well.
Unit lost. Silos needed.
At once. Affirmative.
İşte bu kadar. Buradaki görevimiz de bitmiş oldu.
Unit
Waiting orders.
<laughs> Getiriyor hala.
At once.
Bayağı sağlam yalnız ha.
Yes, sir.
Bombacılar çok güçlü olmuş ya.
Reinforcements have arrived.
Affirmative.
Oo, reinforcements geldi.
Silos needed.
Very well.
Bunların hepsi bombacı galiba.
Yes, sir.
Bakayım.
Reporting.
Aynen.
Unit lost.
Awaiting orders. Very well. At once. Yes, sir. Yes, sir. Affirmative. Yes, sir. Very well.
Eski strateji oyunları böyle abi. Adamın veya kadının mekanlarını
Very well. Agreed. Yes, sir.
yok etmeniz gerekiyor en ince noktasına kadar.
At once. Awaiting orders. Very well.
Aha. Manyaklar geliyor.
Acknowledged. Ready and waiting.
Shift A yaptığımız zaman hepsini seçiyoruz.
Silos needed.
Affirmative. Agreed. Very well. Of course.
Mission accomplished.
Hmm. Bir de Amerikalıları göstereyim istiyorsanız. <clears throat> Aynı sinema tekrar oynuyor. Bu da Amerikalıların introsu.
Commander?
The last transmission?
Oh nine hundred hours. Since then, nothing.
Perhaps Einstein escaped?
Too much to hope for, General. He would have contacted us by now. This is classified.
Hmm, Tanya da
I know.
I sent for her.
geldi.
General von Essling, she is a civilian.
That's why I don't get killed.
Commander, this is Tanya Adams, a professional
Volunteer.
Gönüllü.
She will work with you on this mission.
Profesyonel gönüllü nasıl oluyor ya?
Somewhere inside this research center, the Soviets hold Albert Einstein.
Aa bak, Sovyetler Einstein'ı <laughs> hapsetmişler.
We need him back immediately. Get Tanya inside so she can get Einstein out.
Bunlar da Einstein'ı geri almaya çalışıyor abi.
Once you have located him, bring him back to your drop-off point for immediate evacuation. Be careful. The base is heavily fortified, but not invincible.
Their weakness is power. Black out the base and nothing will stop you. Good luck.
Adam zaten orada stratejiyi verdi. Power plant'leri yok edersen seni durduracak hiçbir şey yok. Red Alert taktiği.
Reinforcements have arrived.
Reporting. Orders. Vehicle reporting. Acknowledged. Affirmative.
Şimdi şu power plant'leri yok etmemiz gerekiyor.
Acknowledged.
Reinforcements have arrived.
Awaiting orders. Affirmative. Yes, sir. Affirmative.
Tanya tek vuruşta indiriyor zaten. Lan nereye gidiyorsun?
Yes, sir. Acknowledged. Acknowledged.
Tanya şu binalara bomba da koyabiliyor aynı zamanda.
I'm there.
Gayet güçlü bir asker.
Reporting. Affirmative.
Şunları yok edelim de elektrik vermesin bize.
What's up? I'm there.
Baksanıza ne kadar güçlü.
Let's rock. I'm there. Yeah? Let's rock. I'm there.
Tanya tek vuruşta bakın indiriyor bunları.
Chew on this.
<laughs>
Signal flare detected from the north.
O ne be?
I'm there.
Ha, Einstein. <laughs> Tipe bak.
Allied reinforcements have arrived.
Nerede helikopter? Burada.
Waiting orders. Affirmative. Affirmative. Acknowledged. Acknowledged.
Einstein'a bak.
Affirmative.
Yes, sir.
Düşman gelecek diye herkesi gönderdi.
Ah, incredible. Incredible.
Einstein gitti vallahi.
Vehicle report.
Mission accomplished.
<laughs> Bu videolar üç yüz yirmi p mi bana böyle geliyor ya.
Soviet aggression has increased tenfold already. We don't have the manpower to fight Stalin's armies on every front.
Commander, you did a fine job rescuing Einstein for us. Now, we are counting on you again.
Ulan bir Einstein'ı kurtardık diye bütün şeyi bana mı bağladınız?
One of the passes we use for a supply route has been blocked by the Reds. A convoy from the four thirty-fourth is due through in a matter of hours. The supplies they carry are critical to our war efforts. Nikos, what we have in that area to work with,
Not much. And time is against us.
you will have to make do. Clear the pass so the convoy can get to safety.
Ya konvoyun güvenli bir şekilde geçmesi için...
Their lives rest in your hands.
Ulan bu sinek de öldürecek beni.
Go!
Konvoyun güzel, güvenli bir şekilde geçmesini sağlayacağız. Her strateji oyununda olduğu gibi. <laughs> Tüm strateji oyunlarında vardır bu abi.
Mission timer initialized. Reinforcements have arrived.
<clears throat> Şu bina kurulumlarını merak ettim.
New construction options. Reinforcements have arrived.
Vallahi eski grafikler de gayet hoş.
Building.
Bu şekilde bile oynanır yani.
Construction complete. Reinforcements have arrived. New construction options. Building. Reinforcements have arrived. Construction complete. New construction options.
Ha şeyi unutmuşum. Medik vardı bunlarda değil mi?
Yes, sir. Ready and waiting. Yes, sir.
Our base is under attack.
Ulan bu Amerikalılar ne kadar beleşçi arkadaş.
Yes, sir. Affirmative.
Böyle işte oyunumuz arkadaşlar.
Yes, sir. At once.
Bu ne? Aa, bunker var.
Building.
Yes, sir. Affirmative. Affirmative.
Construction complete.
Özlemişim bu müzikleri ya.
Awaiting orders. Reporting. Very well. Reporting. Acknowledged.
Aklım direkt şeye gitti.
Yes, sir.
StarCraft'a gitti.
Ready and waiting.
<laughs>
Agreed. Agreed.
Reinforcements have arrived.
StarCraft'ta içine adam sokuyorduk ya.
At once. Agreed. Very well. Agreed.
Ulan canım StarCraft Story Mode çekti be.
Agreed. Affirmative. At once. Yes, sir. Very well. Very well. Very well. Yes, sir. Affirmative.
At once.
Abi Company of Heroes oynadıktan sonra artık bu oyunlar biraz şey geliyor.
Affirmative. Affirmative. Yes, sir.
Sadece aksiyon geliyor bana yani.
Very well.
Ne kadar çok adamın varsa kazanıyorsun.
Very well. Affirmative.
Ama Company of Heroes'ta tek bir ekip ile tüm bir orduyu eğer stratejik kullanırsan yok edebiliyorsun.
Affirmative. Yes, sir. At once. At once. Affirmative. Of course. Yes, sir.
Evet efendim, kendinize iyi bakın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Oyun böyle. Gayet hoş.
Twenty minutes remaining.
<laughs> Ama arabalara baksanıza, kamyonetlere.
Reporting. Affirmative. Affirmative.
Bu şekilde olunca gerçekten şey oluyorlar ya.
Awaiting orders. Yes, sir.
Fark belli oluyor.
Acknowledged.
<laughs> Hoşça kalın. Görüşmek üzere efendim.